Sayın takipçilerimiz, bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Kosova'nın İsrail ile ilişkilerini normalleştireceğini, Sırbistan'ın da büyükelçiliğini Kudüs'e taşıyacağını açıkladı. Anadolu Ajansı'nın haberine göre Kosova ile Sırbistan arasında ekonomik normalleşme anlaşmasının imzalandığı törende konuşan Trump, iki ülkenin İsrail ile ilişkilerini normalleştirme ve geliştirme adına yeni adımlar atma kararı aldıklarını bildirdi. Trump, Kosova'nın İsrail ile diplomatik ilişki kurmak üzere anlaştığını, Sırbistan'ın da İsrail Büyükelçiliğini Kudüs'e taşıyacağını ifade etti. Daha sonra Twitter hesabından konuyla ilgili açıklama yapan Trump, Sırbistan'ın Büyükelçiliğini Temmuz ayında Kudüs'e taşıma kararı için tebrikler Sayın Başkan Vučić. Cesur ve tarihi bir adım ifadelerini kullandı. Trump ayrıca bir paylaşım daha yaparak şunları söyledi. Orta Doğu'da barış için bir başka önemli gün. Nüfusunun çoğunluğu Müslüman olan Kosova ile İsrail ilişkilerini normalleştirme ve diplomatik ilişkiler kurma konusunda anlaştı. Çok iyi. Daha fazla İslam ve Arap ülkesi yakında bunu takip edecek ifadelerini kullandı. Sayın takipçilerimiz, Türkiye ve dünya gündeminden en sıcak haberleri sizlerle buluşturuyoruz. Türkiye ve dünya gündeminden en sıcak haberlerden anında haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.